Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlere bilgisayarınızın performansını ve oyunlardaki donma sorununu nasıl giderebileceğinizi anlatacağım. Peki bunu nasıl başaracağız arkadaşlar? Öncelikle ondan bahsedeyim. Hızlı bir rehber videosu olacak arkadaşlar. Gerçekten çok kısa tutmaya özen göstereceğim. Dolayısıyla başından sonuna kadar dinlerseniz sevinirim. Şimdi bunu peki nasıl başaracağız arkadaşlar? Bilgisayarımızı nasıl hızlandıracağız ve oyunlardaki takılma sorununu nasıl gidereceğiz? Hemen bunu anlatmaya geçiyorum. Biz bilgisayarımızda işlemler yaptıkça arkadaşlar, programlar açtıkça, oyunlar oynadıkça arka planda RAM şişmeye devam eder arkadaşlar. Ve bu şişkinlik de tabii size performans kaybı olarak karşınıza çıkar. Ya oyunlarda karşınıza çıkar arkadaşlar ya da internette takılırken, yani düz bir şekilde bilgisayarı kullanırken dahi karşınıza çıkabilir. Bu yöntemle birlikte arkadaşlar bilgisayarınızın RAM'indeki gereksiz dosyaları her beş dakikada bir temizlemiş olacaksınız. Ve bunu siz yapmayacaksınız arkadaşlar. Arka planda bilgisayar kendiliğinden tekrar edecek. Bunu başarabilmek için arkadaşlar videonun açıklama kısmına da koyduğum dosyayı indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra arkadaşlar bunu masa üstüne atabilirsiniz. Önemli değil, istediğiniz yere atabilirsiniz. Şimdi programı çalıştırmadan önce arkadaşlar görev yöneticisini bir açalım. Buradan performans sekmesi, ardından da bellek sekmesine gelelim. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada ön belleğe alınmış yazan yere bakıyoruz ve burada şu an benim RAM'imin bir nokta iki gigabaytı dolu diyor arkadaşlar. Yani gereksiz veriyle dolu. Normalde bunu sıfırlamak için arkadaşlar bilgisayarınızı ya kapatmanız ya da yeniden başlatmanız gerekir. Ancak dediğim gibi benim vereceğim yöntemle hiç uğraşmadan sadece bu dosyayı bir kere çalıştırmanız yetecektir. Bu sürekli artar bu arada arkadaşlar. Az önce bir nokta iki idi, şu an bir nokta üç oldu. Videonun ilerleyen kısımlarında artacaktır. Dediğim gibi bu şişkinlik yaratır bilgisayar arkadaşlar. Sizde çok daha farklı da yazıyor olabilir. bir olabilir, beş olabilir, on olabilir. Hiç fark etmez. Bu değişkenlik gösterebilir. Ancak dediğim gibi bu veriden birazdan otomatik bir şekilde kurtulmuş olacağız. Şimdi isterseniz arkadaşlar indirdiğiniz dosyayı bir açalım. Bunu öncelikle açabilmeniz için arkadaşlar yönetici olarak çalıştırmanız gerekiyor. Eğer yönetici olarak çalıştırmazsanız, istiyorsanız bir deneyelim. Gördüğünüz üzere erişim reddedildi şeklinde bir hatayla karşılaşıyoruz. Hatta burada ne yapacağınızı da yazıyor. Dosyaya sağ tıklayın ve yönetici olarak çalıştırın. Şimdi bunu kapatalım. Buraya tekrar tıklıyoruz ve yönetici olarak çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu çalıştırdığım zaman şimdi dikkat edin, burası bir buçuk gigabayt arkadaşlar. Bu hemen bunu çalıştırır çalıştırmaz düşecek yüz megabaytlara, yani sıfırlara falan düşecek. Hemen bir deneyelim. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar RAM'imiz boşaldı ve şu an yüz megabayt, iki yüz megabayt seviyelerine indi. Tabii ki bu zamanla tekrar artacaktır. Ancak işlem bu kadar basit arkadaşlar. Buradan sonra yapacağınız hiçbir şey yok. Bunu kapatabilirsiniz veya herhangi bir tuşa da basarak kapayabilirsiniz.
İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Bu şekilde oyunlardaki donma sorunu, takılma sorunu ve bilgisayarınızın performansı artacaktır arkadaşlar. Şimdi gelelim birazcık da detaya inmeye. Ve diyelim ki arkadaşlar siz bu dosyadan memnun kalmadınız, performansını arttırmadı ya da hiç öngörülmedik bir hatayla karşılaştınız ve diyorsunuz ki ben bunu silmek istiyorum. Bunu direkt silerseniz olmaz arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken bir şey var. Buna yine sağ tıklıyorsunuz ve yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Gördüğünüz üzere burada mavi bir şekilde başarılı yazıyor. Success kaldırıldı. Bu şekilde arkadaşlar bu dosyayı da kaldırmış oluyorsunuz. Daha sonrasında bunu silebilirsiniz. Son bir şeyden daha bahsedeceğim bu arada arkadaşlar. Bu dosyayı çalıştırdığınız zaman eğer nerede çalıştırıyorsanız, ben mesela masa üstünde çalıştırdığım için masa üstüne bir exe dosyası geldi. Bu dosyayı silmeyin. Çünkü bütün işlevi yapan dosya bu. İstiyorsanız bunu silebilirsiniz ama bu oluşan dosyayı silmemeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu dosyayı istiyorsanız belgelerime atabilirsiniz, orada çalıştırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Ancak bu oluşan dosyayı silmemeniz gerekiyor. Gelelim bir diğer işleme. Eğer diyorsanız ki ben bunu beş dakikada bir olmasını istemiyorum, çok daha az bir sürede olsun veya daha fazla bir sürede olsun istiyorum diyorsanız bunu şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu dosyaya düzenle diyorsunuz öncelikle. Sağ tık düzenle deyin. Daha sonrasında burada açılan yerden zaten en üstte göreceksiniz. Clear every minute satırını arayın ve karşısındaki beş yazan yere istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. İdeal bence beş dakika arkadaşlar. Ben bu süreyi üç dört gün boyunca denedim ve gerçekten herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadım. Eğer siz bunu farklı bir dakikaya çevirmek istiyorsanız, istiyorsanız çevirebilirsiniz. üç yapabilirsiniz, bir yapabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir şey yapabilirsiniz dediğim gibi. Ancak ben beşte kalmasını yeğlerim. Eğer başka bir şey yapacaksanız arkadaşlar, örneğin iki dakika veya üç dakika yapmak istiyorsanız üç yazın ve burayı kaydettiğin arkadaşlar. Daha sonrasında yapmanız gereken şey tabii ki bu dosyayı tekrar başlatmak olacaktır. Ben kaydetmek istemiyorum. Dolayısıyla iptal diyeceğim. Bu işlemden sonra da arkadaşlar tek yapacağınız şey bu dosyayı tekrar yönetici olarak çalıştırmak. Hepsi bu kadar. Evet, umarım bu video size yardımcı olmuştur arkadaşlar. Eğer yardımcı olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.